Arkadaşlar bugün Brawl Stars FNAF ile işbirliği yapsaydı nasıl olurdu onu izleyeceğiz. Videoya geçmeden önce bir like atarak veya abone olursanız yine çok sevinirim. Desteğinize çok fazla ihtiyacımız var arkadaşlar. Harbiden bayağıdır Brawl Stars videoları gelmiyor arkadaşlar. Bu ara Tung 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 Sahur videoları izliyorduk ve artık bir çekmenin zamanı gelmişti. O zaman yavaştan bir videoya başlayalım. Siz de oradan like'larınızı atın. Her like 1 TL abi. Evet, bir like demek yani 1 TL demektir. O yüzden siz like'larınızı atın. Hızlı bir şekilde videomuza başladık.
Değerli dostum, videoya hoş geldin.
Size de diyor bu arada arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Acaba bu videoya 3000 like gelir mi?
Hepiniz hoş geldiniz. 3000 like hemen gelir gelsin abi.
Ha, unutmadan 100.000 aboneye çok az kaldık. Destek çıkar mısın?
1.2K like gelmiş arkadaşlar. Novarico'nun videosuna da gidip like atabilirsiniz. Açıklamada var. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Ya açılmadı oyun. Açıl artık. Konuş artık. Abi. Oyun bug girdi herhalde arkadaşlar. Bozuldu falan bir şeyler olmuş olabilir. Çok anlamadım. Oyunu şu anda girilemiyor. Açılış saati 02 mi? Gece 2'de açılacakmış. Neden? Niye böyle bir şey var abi şu anda? Saat 2 oldu. Evet, saat 2 olmuş. Ve Brawl Stars'ımıza girmeye çalışacağım. FNAF Cell. FNAF Cell. Bu arada küçükken tablette falan FNAF oyunları oynardım. Harbiden zevkliydi. Böyle Ayıcık falan, Freddy. Freddy abi biz. Abi Freddy. Kabul et. Kabul etti. Seni izliyorum. Nasıl izliyorsun sen beni? Freddy abi.
Bismillah.
Bismillah, arkana bak mı? Bakayım mı arkama? Ne oluyor oğlum? Arkasına baktı. Arkana bak. Aptal herif demiş. Beni nasıl buldun Freddy? Harbi beni nasıl buldu abi? Gece oyuna girmeyecektin. Neden? Kimseden korkmam lan ben. Korkmayız lan kimseden. Birazdan göreceksin canım. Neyi görüyoruz?
Videoya geçmeden önce
Hızlı bir şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi lan oradan eşek demiş. Nasıl yani? Tıklama. Virüs olabilir. Tıklama. Linke tıkla. Tıklama oğlum, gitmesin. O. Al işte. Virüs değil mi? Virüs müydü bu? FNAF Cell. Ne oldu? Hesabı çalındı değil mi? Hesabı giremeyecek galiba. Dur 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 dur. Ne oldu lan? Girdi hesabı. Savaşçılar. Aa, Freddy gelmiş. Freddy. Oğlum onu alalım ve oynayalım. Harbi. Battle Pass'e bak. Pardon, Brawl Pass'e bak. Battle Pass nereden çıktı? Başka oyunlardan geldi aklıma. Oğlum bir şey diyeceğim. Aa, Freddy alanı var lan. Oğlum. Bir şey diyeyim mi? Oyuna Freddy gelse nasıl olurdu abi? Bir merak ettim bak, onu yorumlarda yazın arkadaşlar. Ne var? Freddy karakterini nasıl alacağım? Nasıl alacağız abi harbiden? Kimsenin bitiremediği oyun modunu bitirerek. Abi kimse bitiremiyorsa biz nasıl bitireceğiz? Ve oyundan ayrıldı abi. Oyundan, evet, lobiden ayrılmış olabilir derken. Ve başladık oyunumuzda. Neymiş bu tam olarak hocam? Sayılar. Ne var şimdi burada? Ben anlamadım bu mantığı şimdi ne yani? Bana bir açıklayabilir mi? Burada ne yapacağız? Ne görevi yapacağız? Oyunu bitireceğiz abi. Kimse bitiremedi ki.
Anlamadım. Hiçbir şey anlamadım. İzleyip göreceğiz arkadaşlar. Abi. Aa, Freddy. Freddy var. Geliyor. Freddy geliyor. Bunu öldürmemiz mi lazım peki ya da kaçmamız mı lazım bundan? Bence öldürmemiz lazım derken. Öldürdü. Bitti mi? Tebrikler, karakteri almayı başardı, keyifli oynamalar. Oğlum bu kadar kolaysan kimse nasıl başaramıyor? Karakteri al ve Freddy abimiz açıldı. Tank bir karaktermiş, efsane bir karakter. Ve bitti videoda. Hızlı bir şekilde oyunumuza geçiş yaptık. Bir tane ender yıldızımız gelmiş abi. Hemen şöyle bir açalım. Tabii ki cacık şaka abi. Yani başka bir şey çıksa zaten şaşarım abi. 50 tane altın. Bu arada aşamalı da bronz mu? Bu arada evet, aşamalı kasmam lazım arkadaşlar. Ayrıca de kupa kasmamız lazım. Bu videoda bir 10k kupamız var mı? Var gibi arkadaşlar. Şu anda 10k'ya bayağı az kaldı yukarıda gördüğünüz üzere. Harbiden 9973'üz abi şu anda. Bu arada bu Maple'la aşırı hoşuma gidiyor arkadaşlar oynamak ve Spike oynadım abi bu ara. Daha doğrusu dışarıda oynadım. Video dışı oynadım arkadaşlar arkadaşımla falan. Ve ben buradan bir tane bir aşamalı atmak istiyorum abi. Spike alacağım. Spike alacağım çünkü Spike karakteri aşırı hoşuma gitti abi. Temizlik görevi. Burada sanırsam yani çöpler falan topladık değil mi? Öyle diye hatırlıyorum. Çok emin değilim ve ben burada Spike'ımı direkt ben kilitledim abi. İnşallah attım, inşallah sövmezler bana. Hızlı bir şekilde başlasak güzel olur. Ve evet, şu anda maçımız başlıyor. Yerde çöpler var. Bunları toplamamız lazım. Bu arada bunu oynayalı iki kere falan oldu arkadaşlar. Yani ikinci oynayışım falan. O yüzden çok bilmiyordum ve öğrenmiş oldum. Hocam şimdi çöpleri toplamamız lazım. Adamlar nereden geliyor? Kesin şurada biri vardır. Aha geldi bile oğlum. Lan bir dakika hocam. Şimdi ben şöyle bir şeyler bassam. Bu arada Spike harbiden çok güçlü abi. Harbi mükemmel bir çar. Aşırı keyifli yani bu Spike oynamak. Ve şurada Larvi. Aa, kedi. Oğlum bir dakika, kediye sıkmam lazım. Abi bizimkini öldürdü abi o kedi ya. Bir dakika hocam, birazcık dışarıda duracağım. Ve buradan acaba toplayabilir miyim? Hocam bir dakika, hepsi çalda ya. Bak bu çalı olayı biraz sıkıntı. Çünkü sürekli çalı olunca birazcık problem olabiliyor derken kedi var şurada, kediyi öldüremeyeceğiz abi ama kedinin canı bayağı az kaldı. Onu öldürebilsek mükemmel olurdu. O kedi nerede bu arada? Kedi burada bir yerde abi. Kedi nereye kaçtı lan? Kedi pisi pisi. Oğlum nerede bu? Aa oğlum ta nereye kaçmış ya eleman? Vallahi arkadaşlar. Aa oğlum kedi tekrardan bizimkini de öldürdü. Ve abi kedi nereye kaçıyor? Kedi göre lan buradaymış kedi. Oğlum kediyi göremiyorum ki. Adam çalılıklarda böyle sürünüyor resmen ya. Kedi gibi aynı. Harbiden kedi gibi. Bizim ultimiz geldi bu arada. Ultiyle bir şeyler yapabilirim diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle bir ulti bassam şuraya. İnşallah orada adam vardır ama bizimki de abi şu kedi çok sıkıntı ya. Kedi karakteri harbiden çok arkadaşlar. Ben bu kediyi anlamıyorum. Niye bu kadar güçlü olduğunu ve burada bir tane Baz abimiz var da Baz abi öldürüyordu az kalsın ve öldürmeyi başardım abi. Bayağı canım az kaldı bu arada. Bayağı canımız azaldı ve adamlar bizden önde mi şu an? Nasıl yani? Bizden nasıl önde abi? Hop hop hocam. Hocam lan oğlum adam kaçtı, bir şey oldu oğlum. Onun ultisi ne bu arada? He, çöpe mi giriyor? Ne yapıyor? Bir dakika hocam, seni şuradan bir aşağıdan alabilirsem güzel olacaktır ve o öldü, tamam. Ve burada da Baz var da Baz'a öldüremiyorum ki adam abi. Oğlum kazandık mı biz? Kazanmışız, farkında bile değilim yani. O derece arkadaşlar ve bu aşamalı ben bayağı bir kasmak istiyorum arkadaşlar.
Bronzdan birazcık yükselmemiz lazım ve Spike'la oynayabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü Spike aşırı hoşuma gitti ya. Bu karma atıyor ya. Tekrardan şöyle bir Spike'ı alıyorum arkadaşlar hızlı bir şekilde ve kimse alamadan. Evet, bir almamız iyi oldu. Şimdi bu elmas kapmaca, tamam, bunu zaten yani bunu bir zahmet de oynamış olayım. Yani önceki gibi o kadar cahil değilim. Ve şu elemancık o ne lan öyle? Bu hangi karakter bu arada şu kılıç elinde? Korsan olan. Allah Allah. Şeye benziyor lan. Neydi buna? Oğlum ben nasıl öldüm gene? Bibi'ye benziyor. Bibi aynen Bibi'ymiş. Harbiden Bibi'ymiş arkadaşlar. Bir dakika, şimdi şuradan şöyle bir ulti basacağım abi adamlar gelmeden. Ama hocam saygılar yani, bizimkileri öldürmeyin lan. Oğlum Bibi ablamıza baksana. Oğlum ne? Bizimki ulti basmış Kenji. Karşıda Spike var bu arada. Ben miyim sizce o mu? Alır, ben alırım bence diye düşünüyorum. Şimdi şuradan şöyle bir ulti bastım ve oraya gelen var mı? Yok abi. Lan kendimi yanlışlıkla fırlattım. Bir saniye. Şurada adam var. Bibi ablamız. Abla Bibi ya daha doğrusu abimiz olmuş, daha doğrusu korsan olmuş eleman. Nasıl yani böyle cinsiyet değiştirdi onu da anlamış değilim. Bak Spike. Spike atma oğlum onları. Oğlum ben atarım lan sadece Spike. Gerçek Spike ben. Gerçek Spike benim. Tamam. Aynen. Gerçek Spike kesinlikle benim. Oo bir dakika hocam. Buradan da adamlar geldi de bizimki Bull abimiz ittirdi. Şuradan birazcık öfkelenim. Bu öfkelenme skill'i değil mi? Böyle mor bir şey ya. Galiba öfkelenme skill'i olabilir. Hadi lan alalım artık bunları. Almamız lazım abi. Spike'ı da öldürmeyi başardım bu arada ve şuradan bir tane korsan abimiz var. Ve şöyle bu ultiyi bastım ve adam yavaşladı birazcık orada. Ve korsan Bibi ablamız da buradan bize doğru yaklaşıyor da yani bence bir şey yapamaz diye düşünüyorum. Adamın bu arada 6 yükü varmış. Hop hocam saygılar lan, öldüm. 3 tane elması alın arkadaşlar. 3 tane elması al hocam. Bir dakika, adamlar kazanacak gibi. Adamlar kazanacak gibi acilen durdurmamız lazım. Bizimkiler hiçbir şey yapamadı. Niye? Niye yapamadık? Biz ne yapabiliriz şimdi hocam? Burada Kenji bir şey yap oğlum. Uç bir şey. Aa adamlar aşağıdan kaçıyor. Lan ne yapıyorsunuz? Lan görmedim oğlum, diğer tarafta sandım. Lan adamlar yukarı çıktı sandım. Adamlar meğerse kenardan dolanmışlar arkadaşlar. Şaka gibi ya. Bir tane şuradan Ender yıldızımızı açtım. Bu arada çiftli hesap, pardon tekli hesaplaşma gireceğim. Birazcık kupa kasalım. Yani bu 10k kupamamız lazım diye düşünüyorum arkadaşlar. Bence de bir olalım ve Maple'a girdim yanlışlıkla. Bir dahakine Spike'la oynayacağım. Şurada bir tane dümenden bir kutucuğumuzu alalım. Bu arada bu karakter de fena değil abi. Spike ya da bu yani. Bana göre yani mainleyeceğim arkadaşlar bu Spike veya Maple'ı. Harbiden çok hoşuma gidiyor. Bu bir de falso falan vuruyor ya arada. Aşırı hoşuma gidiyor abi. Keyifli bir şey. Bir dakika, yukarıda elemancıklar var da bu elemancıkları biz alır mıyız? Oğlum aynı karakter lan. Bence alırız ama. Bence de alırız arkadaşlar. Oğlum sen hop. Sen bana öyle dalarsan ben de seni öldürürüm ki. Niye öyle bana daldı bu? Seni de öldüreceğim. Bak bunu da öldürdüm. İki vuruşta ikisi de gitti. Yalnız 5 canım kaldı. Az kalsın ölüyordum harbiden. Bir tık dayanmamız iyi oldu orada. Şimdi diğer adamları öldürmemiz lazım ama diğer adamlar nerede? 4 yükümüz var bu arada. Birazcık daha yük toplasam fena olmazdı abi. Ve aha şurada bir daha varmış. Taş VPN mi? Adam VPN markası yapıyor. Bir dakika. Hocam sen bir gelsene buraya. Sen bir gelsene. Oo bir dakika, bu bizi yer bir şey değil mi? Harbi yer yükü. Deminkilerin yükü bile yoktu. Bu adam bizi tam yapar yani resmen arkadaşlar. Bir tık zortlatır yani. Oğlum gel lan. Gel. Aa öldüm. Lan oğlum ultim vardı. Keşke ultiyi adamın kafasına bassam ve orada hani duvardan vurabilirdim sanırsam. Aa benim mallıma geldi gene maalesef ki. Ben bir tık malım arkadaşlar ama şuradan temizinden görevlerimizi de yaptık. Ve bu arada bayağı az kaldı. 15 kupa. 15 kupa gerek ve 2 maç kazanmam lazım. Şuradan bir dakika şunu bir alalım bu arada. Nasıl yani? Oğlum Spike zaten bizde yok mu? Bir dakika lan, Spike var bizde diye biliyorum ben. Aa Spike yok. Biz nasıl Spike'la oynuyoruz oğlum o zaman? Bir dakika, bu dümen mi? Arkadaşlar ben harbiden Spike'la nasıl oynadım? Görev falan mı vardı? Allah Allah. Çözemedim ama olsun arkadaşlar. Harbiden Spike yokmuş bize. Ben Spike var sanıyorum ya. Spike'la oynayınca Spike var sanıyorum ben de artık ya. Bu nedir be?
Abi demek ki aşamalı da böyle istediğim karakterle oynayabiliyor muyum? Yani öyle bir şey falan var mı? Yani bilmediğimden dolayı arkadaşlar bir tık cahilim bu oyunu. Yani siz de biliyorsunuz zaten ben kötü oldum bu oyunda. Yorumlarda yazsanız harbi merak ettim şu an. Neden böyle bir şey oldu abi? Çok kafam karıştı yani. Ben de Spike var sanıyorum harbiden ya. Dün de dışarıda oynamıştım Spike'la abi. Harbiden Spike var sanıyorum da bir dakika Amber ablamız geliyor. Amber ablamız saygılar. Ama sen öleceksin yani. Böyle gelirsen ölürsün zaten. Niye öyle geldi ben onu anlamadım. Bu arada beleşten yük getirdi abi bize iki tane. Temiz. Temiz abi. Artık kutularımıza şöyle iki vuruşta alabiliriz diye düşünüyorum. Evet. Ve buradan Spike geliyor hocam. Bak Spike bir tık tehlikeli çar. O Spike harbiden tehlikeli çar ve Spike abimize vurdum ve bir daha oğlum bir şey diyeceğim. Ben bayağı güçlüymüşüm. Bu Maple var ya aşırı güçlüymüş de hocam sen onları alırsan sen de adam aldı. Lan oğlum sen kimsin bunu duvara atarsın lan? Gel buraya. Gel buraya dostum benim. Gel. Gel canım benim. Sen kaşındın bak. Sen kaşınmıştın. Sen kaşınmıştın oğlum. Kaşımam lazımdı zaten arkadaşlar bunu. Ve 12 tane yükümüz var. Son kişi kaldı. Son kişi nerede abi? Son kişini alırsam mükemmel olacaktır diye düşünüyorum. 10 kişiye bir ulti basıp duvardan vurmamız var gibi de. O adam biz nereden bulacağız? Hiçbir fikrim yok abi. Kesin çalılarda yatıyor. %100 çalılarda yatıyor abi. Biraz dikkatli oynamamız lazım. Ama nerede yatıyor onu da bilmiyorum şimdi. Lan oğlum korktum, ne yapıyorsun? Lan oğlum adam çalıda yatıyormuş. Beni bekliyor eşeğe bak. Vallahi eşeklik yaptı. Az kalsın ölüyordum. Oğlum sen var ya, sen harbiden hain değil. Hainsin ya. Harbiden hainsin arkadaşlar. Bu arada 10k kupa olmama son 5 kupa kaldı sanırsam. Bir el daha atmam var gibi ya. Aa, Ender yıldızımız gelmiş. Tabii ki de cacık çıktı abi bundan. Ve bir tane daha. Aa, güzel. Yani güzel değil aslında. Aa, 15 kupa geldi mi? Vallahi 10k kupa oldu. Vallahi olduk arkadaşlar. 10k kupamız hayırlı uğurlu olsun. Ve buradan bir tane de efsane bir yıldızımızı açalım o zaman arkadaşlar. O zaman bu videoya bir like atıyorsunuz veya abone oluyorsunuz. Güzel bir şeyler çıkıyordur inşallah diye düşünüyorum. Ve evet tıkladım. Hadi bakalım ne çıkıyor. Ne geldi lan? Mandy keskin nişancı yeni ajanımızda. Yeni ajan diyorum. Yeni karakterimiz hayırlı uğurlu olsun. O zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım videomuza keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız bir like atarak ve abone olarak bana destek sağlarsınız diye de çok sevinirim. Ekrandaki çıkan iki videoları kesinlikle kesinlikle ama kesinlikle izleyin. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.